2017 model Peugeot 3008 aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Artı araç uyarısı ekledik arkadaşlar. 4 tane daha ekledik araç uyarılarını şöyle. Gayet güzel oldu. Buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra yol bilgisayarı multimedya ekranda görünmesi olayını açtık arkadaşlar. O da buradan. Bir de Relax Boost modunu aktif ettik arkadaşlar. Ciddi temamızı gösterelim size. Relax modumuz bu şekilde. Gaza bastığımızda ibrenin olduğu yer aydınlanır. Şöyle. Gayet güzel oldu bu da. Ondan sonra ciddi temayı da gösterelim size hatta arkadaşlar. Ciddi temamız da bu şekilde. O da gayet güzel oldu. Ondan sonra sürüş modunu gösterelim. Sürüş modumuz da bu şekilde arkadaşlar. Bu da gayet güzel oldu. Ondan sonra viraj aydınlatma sinyalsiz kombinasyonunu yaptık. Bir de navigasyon olduğu için aracımızda tabelaları göstergede görebileceğiz şöyle. Ve sürücü karşılama yaptık arkadaşlar. Bir de aracımızın farlarını led yaptık hepsini. Sisler, kısalar ve uzunlar. Gayet güzel oldu. Onları da birazdan göstereceğim size. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2017 model Peugeot 3008 aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Komple LED far uygulaması yaptık. Kısalara, uzunlara, sislere testini yapacağız. Farları açalım abim. Farlarımız bu şekilde. Poton kullandık arkadaşlar. Selektör yapalım abim. Yapalım, bırakalım. Farları kapatalım. Selektör yapalım. Şimşek etkili arkadaşlar. Kapatalım abi. Farları açalım. Direksiyonu sola çevir. Sağa çevir. Topla. Topla abim. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapatalım. Komple far uygulaması yaptık arkadaşlar. Ayrıca viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu aktivasyon da yaptık. Hepsi gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızda bakabilirsiniz. 2017 model Peugeot 3008 aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Sürücü karşılamayı aktif ettik. Testini yapacağız. Şuradan menüsünü gösterelim önce size. Konfor bölümünden buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şu an açık. Aracımızı stop ediyoruz arkadaşlar. Aracımızı stop ettiğimizde şöyle kapıyı açtığımız an koltuğumuz geriye gidecek. Şu an koltuğumuz geriye gidiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Rahat bir şekilde inmemi sağlıyor. Tekrardan araca indiğimi varsayıyorum. Kontağımı açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Kontağımı açtığımda koltuğum eski sürüş haline geri alıyor. Bu da sürücü karşılama olayımız gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun.